Hoş geldiniz. Herkese merhaba. Ben Deniz Haddad. Bugün köprü pozu yapacağız birlikte. Köprüye kalkacağız. Kalçaları göndereceğiz yukarı doğru. Göğsümüzü açacağız ve bir köprü oluşturacağız. Ve eğer bu köprüyü yapmaya hazırsanız detaylarıyla birlikte bakalım. Ne dersiniz?
Gonna feel so good, gonna feel so nice, gonna make everything alright. It's gonna feel so good, gonna feel so nice, gonna make everything alright.
Evet, köprü pozu için sırt üstü uzanacağım öncesinde. Ayaklarım birbirine paralel olsun. Sırt üstü bir uzan. Hop. Ayaklar birbirine paralel. Olabildiğince kalçaya yakın olsun ve ayaklarını kökle. Yani bütün alt tabanın matı kavrasın. İyice hissetsin. Harika. Ve e, ayaklarından aldığın destekle bir kalçayı yükselt önce. Çünkü burada bir bel boşluğu oluşmuş olabilir. Hop, ayaklarımdan aldığım destekle yükselttim. Şöyle kuyruk sokumunu toparladım içeri doğru ve bel boşluğunu kapayıp belimi de iyice oturttum. Süper. Ellerimi kalçaya yakın mesafelendirdim ve avuç içlerim de aynı zamanda matı kavruyor. Ve hazır hissettiğinde pozu yapmaya başlayacağız. Sanki hayali iki iple iki kalça kemiğinden gökyüzüne doğru çekildiğini imgeleyebilirsin ve o şekilde etap etap bedeni yükselteceğim. Yani önce kalça, sonra bel omurları, en son sırtı yükseltip öyle köprüye yerleşeceğim. İstersen bir tur izle, sonrasında bana dahil olabilirsin. Boynun rahat olsun. Ve nefes almaya başla. Yani nefesle dengeli gidip gelmek e, iyi bir fikir bu e, pozu yaparken. Dolayısıyla nefes almaya başladığım anda hop o hayali iplerle gökyüzüne çekiliyorum. Elimle de itiyorum. Ayaklarımdan aldığım güçle de iyice yükseliyorum. Etap etap yükselttim. Ve boşalan nefesle önce sırt omurları, sonra bel omurları, en son kalçayı bırakıyorum. Ve beraber deneyebiliriz istersen. Hazır olduğunda al bir nefes. Hop, yukarı doğru çekildin. Bel omurlarını yükselt. Sırtı yükselt. Hafif omuz başlarını içeriye taşıyıp göğsünü biraz daha açabilirsin. Burada nefesin rahat akıyor mu boğazından? Onu bir kontrol et, sıkışmasın. Ve biraz daha ayaklarından aldığın güçle biraz daha yükseltebilir misin üst bedenini yukarı doğru?
Tekrar al bir nefes ve boşalan nefesle pat diye kalçayı bırakma sakın. Önce sırt, sonra bel, en son kalça. Hadi devam. Buna bir şey daha ekleyelim. Tekrar aldığın nefesle eller kuvvetli, ayaklar kuvvetli itiyorum. Daha doğrusu çekiliyorum. Yukarı doğru. Şimdi bedenimi hafifçe sallayarak omuz başlarını biraz daha içeri doğru alıp ellerimi altta örmeyi deniyorum. Ve ördüğüm noktada biraz daha sıkıştır kürek kemiklerini aşağıda. Hop, ayaklarınla it ve aç göğsünü biraz daha. Biraz daha derinleştin pozda. Derin nefesler alıp vermeye devam. Nefesini hiç tutma. Kalalım bir süre daha. Ve yavaşça ellerini çöz. Yine avuç içleri yerleşsin. Hop, sırtını yerleştir. Hala tutuyorum. Göbekleri hafif içeri çekili olsun. Sanki eller topuklara değmek ister gibi. Al bir nefes. Ve boşalan nefesle etap etap önce sırt omurları, sonra bel omurları, en son kalçayı bırak. Kollarını hafif mesa- mesafelendir. Bacakları salla. Oh, bir rahatlasın. Ve yana dönerek ellerinden aldığın destekle gel bir rahat oturuşa doğru. Köprü pozu da böyle. Köprü pozunda biraz daha kalabilirsin. Köprüye yükseldiğin noktada nefesi hiç tutmaman önemli. Hep akışta olsun nefesin ki seni orada e, konforlu hissettirebilsin. Daha çok gidip gelebilirsin. Dile, dilediğin kadar yapabilirsin aslında. Umarım keyifli bir pozdur sizin için de. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.